Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İki tane kargo var bunlar. Biri doğum günü hediyesi, kız kardeşimin arkadaşının hediyesi. Diğerinde doğum günümde giyeceğim kıyafet. Önce hangisini açayım?
Oo.
Bunu mu?
Ya da kıyafeti var. Kendisini daha çok
Önce bunu açacağım.
Ne güzel.
Elini yüzünü yıkasın.
Yıkadım çeşmede.
Neden?
Valla yandım çünkü.
Yıkamasın şurada yine bir türlü yıkarlar.
Yine mi boxer?
Abla.
Güzel espri ama.
<laughs>
Aa, dün gösterdim.
Ne sandın?
Ya çok tatlı.
Deneme.
Anne bak.
Arkasını göster.
Gördüm.
E, gördük ya.
Çok güzelmiş. Beğendim. Birazdan deneyeceğim bunları.
Markası ne, Trendyol mu?
Evet.
Nah, yani harçlığımız da bu kadar.
<laughs> Gel öpeyim bir tane.
Tabii ki ama ondan yemek bir şey.
Teşekkür ederim.
Seninki o değil mi? Siyah değil mi seninki?
O Zehra'nın.
He?
Siyah.
Zehra'nın hediyesi bu, benimki siyah.
Evet işte.
Bu da benim doğum günü kıyafetim. Bunu ben aldım kendime.
Evet. Ne yapıyor? Ha? Ne yapıyor?
Şunu çantiktirme gel. Şey etme, mamaları bu tarafa gel.
Emoş gözüküyorsun.
Emoş gözüküyorsun ama.
Olmuş.
Video çekiyorum. Kuş derdine düşüyorum ya.
Ha video çekiyormuş şey değil ki.
Evet, görmüyor musun? Şöyle.
Alıştı artık videolarda görünmeye. Benden önce fenomen olacak.
Seksi seksi görünüyorum ne var ya.
Kız video çekiyoruz.
He.
Sus be. Allah şöyle bir bana.
Bak çok.
Nasıl?
He.
He?
Al onu tut onu az olan.
Tutuyor.
Yarayı biraz geçik.
Güzel, giyinmeden ben anlayamıyorum.
Bu böyle. Bunlar da kolları. Evet.
Şurayı biraz yukarı.
Bu da diğer kıyafetimiz.
Böyle. Şurayı sıfırla, bu tarafı indir.
Sıfır zaten de kolum yoksa şey yapmıyor.
Heh.
Şuradan da şöyle bağlayacağım.
Aynen. Bağlı bir.
Pompon kız oldum.
Ama çok örseleme. Beğendim.
Nasıl bağlayacağım?
Kendi şeyinde, bezinde.
Öyle bağlamıyorum işte. Bağlarsam zedelenir sıkarsam.
Bağlamış gibi düşün şey yap. Çok harika oldu.
Tokayla bağlayıp içine büküyorum ya, o hasar vermiyor.
He. Nasıl?
Şimdi oldu. Çok güzel, ben beğendim.
Ben de beğendim.
Benim oyun sınava kim hele gel. O gün araya
Şimdi bir tane daha giyiyorum altıma. Yakından da göstereyim şöyle. Altı şortlu.
Beğendim.
Zaten gördüğümde değil, giydikten sonra
Bir sigara ver içeyim.
Bir duş alayım sonra.
çok hoşuma kaçtı.
He?
Ben de gördüğümü beğenmedim.
Bak beynim zorluyor ya. Duş alayım soğuk. Beynim
Bir tek
Al dedim sana.
zorluyor.
arkana bir tık kaldır.
Beyin kanaması manaması geçiririm ben. Vallahi hiç iyi değilim ben.
Saç da çok maşallah. Hava almıyor kafa.
Evet yani. Saçlarını biraz
Yok ya, hava
Kafa hiç
kesersin.
alıyor.
hava almıyor.
Şey seri.
Nasıl?
Bu small mu?
Yok, large.
Hadi sigara ver de.
Nasıl?
Nasıl? O zaman kalıbı dar bunların.
Tabii tabii dar.
Benimki?
Small.
<laughs> Large mı bu?
Kalıp dar canım, görmüyor musun? Bir lokmacık seninki. Small olduğu halde. Kalıbı çok büyük.
İki beden nasıl fark ya?
Çok çok kalıbı.
Ama full oldu şu an sanki small gibi.
Evet.
Aynen işte. Kalıp dar. Çok dar.
Dalga geçiyor sandım large derken.
Hayır hayır. Kalıbı küçük canım.
Şey diyor, yok large gibi oldu.
Elini sok cebine. Çok güzel, bayıldım.
Çok güzel oldu.
Evet, kıyafet denememiz sıradakiyle devam ediyor. Bu <coughs> abi gel Adana kebap ye.
Arkası.
Şunu bir çekeyim bir saniye. Of, çok acıdı. Şimdi bu birinci kıyafet.
Arka.
Şöyle göstereyim. Arkası böyle. Anne! Bence güzel duruyor. Nasıl?
Güzel.
Arkası da böyle.
Arkadaşlar.
Uy uy uy. Teşekkür ederim. Şu da diğeri. Hadi bunu da giyelim o zaman. Şöyle yapayım.
Nikah elbisesi.
Oldu. O zaman şimdi nasıl oldu? Şimdi bunu dilersek şöyle boynumuzdan da bağlayabiliyoruz. Bu şekilde de olabiliyor. Nasıl?
Çok güzel.
Biraz bak kamerayı indireyim. Şöyle. Şimdi yakından bu şekilde duruyor. Arkası böyle. Hiç bu kadar kaliteli geleceğini düşünmemiştim. Gerçekten güzel geldi.
Bu da mı Trendyol'dan?
Evet anneciğim. Bir de bunu Böyle de yapabiliyoruz. Çok tatlı, çok sevdim. Çok güzel. Ben çok beğendim. Siz beğendiyseniz yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Beni takip edip bol bol yorum yapın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.